Selamünaleyküm badem şekerlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Burası hangi kanal? Rukiye'nin İğnesinden İnciler YouTube kanalı. Ben şimdi size kızlar gene bir model anlatacağım. Bu var olan bir model. Çok e, güzel, gösterişli bir model öyle. Ben çok seveyim onu. Serpme e, şeydir. Alt kısmını serpme yapmak, yaparak serpme bir e, sıralı modeldir. Çok güzel oldu. Ben çok sevdim onu. O yüzden bunu özellikle yeni başlayanlar arkadaşlar rahatlıkla yapabiliyor. Şimdi Bismillah diyerek işimize başlayalım. bir, iki, üç. Üçüncüsü üç zürafa bırakık. Dördüncüye yünemizi takayık. İpimi de kızlar bakın böyle koyayım. Bu yünün arkasına koyup ipimi bunu üstüne atayım. Bu içisine de iki defa dolayayım ve ipimi tutturayım. Bunu e, buraya düğüm olmasın diye bunu alt ipi yapayım. Bunun üstüne çöprümü kurayım. Yandaki zürafaya bir geçiş yapayım. Buraya e, yapacağım yaprağımın yuvasını yapayım. Şimdi buraya iki kat bir ip oldu. Bu alttaki katı da yunamın arasına alarak tekrar bunun üstüne geri döneyim. Buraya üç tane zürafa yapayım kızlar. Üç tane zürafa. Bir, iki. Küçük küçük yapalım zürafalarımızı. Yapraklarımız çok biçimsiz, büyük olmazsın. Üç. Şimdi bu üç zürafamın üstüne geri döneyim. Bu dibinden başına buraya bir artırma yapayım. Artırma neydi? İki yer, bir yere iki defa batayık ve bunu tek düğüm artırma yapayık buraya kızlar. Tek düğüm. Her seferinde tekrarlayayım onu. Videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur onu. İzlemiyorsanız ne diyeyim, canınız sağ olsun. Ben de canı canıma konuşup dururum. Yandaki zürafaya geçtik. Sondaki zürafaya geçtik. Çift düğümle battık. Bir daha aynı yere bu sefer tek düğüm artırma yapayık çünkü. Üç zürafamızı dörde çıkardık. Tekrar ipimizi başa alayım. Bu başa bir artırma yapayık. Tekrar gene yeniden. Yani bir önceki modeller yaptığım yapraklar da aynı bu şekilde olmuş idi. Ama gene de anlatmakta fayda göreyim.
Son zürafa. İzleyin kızlar. Bol bol el işi videosu izleyin. El işi videosu izlemek size katar. Sizden bir şey almaz. Sayımız oldu beş. Ali ipimizi tekrar başa. İşinizi geliştirirsiniz. Tekniklerinizi geliştirirsiniz. Şimdi ben videoyu anlatayım. Arkadaş geliyor videoya hiç tıklamaya, videonun altına bana soru sorar. Sorunun cevabı videonun içinde. Videoyu izlese cevabını alacak. Ama videoyu izlemektense sorunun cevabını birebir almak istiyor. Vallahi kızlar o kadar zamanım yok. Herkesten tek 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 hem videoyu anlatacağım hem de yorumlara buydu diye diyemem vallahi. Hem de aynı videonun e, altına yani. Evet. Olduk sona. Sakın düğüm olma. Buraya bir daha batayık. Zürafamız oldu altı kızlar. Şimdi ne edik? Bu hiçbir eksiltme yapmadan bu kenarlardan aşağı inik. İplerimizi buradan koparıyık. Böyle kızlar devam ediyor. Üstüne sıra gelene kadar. Alt kısmını böyle edik. Şimdi bir, iki, üç, dördüncü zürafaya tekrar ipimizi tutturuk. Aynı işlemi buraya yapayık. Uç zürafadan başlayık. Yanlardan artır altıya çıkayık. Ve hiçbir eksiltme yapmadan kenar kontrolünden aşağı inik ve ipimizi koparayık. Alt zeminimiz böyle kızlar. Yani aynı işlemleri yapacağım için tekrar tekrar göstermeye gerek yok bence. Bir taneden de anlaşılıyor ne ettiğim. Ben alt zeminimi bir turu celi. Üst, üstünden tekrar görüşürüz kızlar. Model olarak bu kadar bir zemin yeter bana dedim ve paktım. Şimdi alalım mavi ipimizi. Mavi ipimizi aldıysak mavi yüzüğümüzü de takalım değil mi?
Yüzüğümüzü de taktık, kendimizi de süsledik. Şimdi bunun bu altıya artırmıştık onu ya, bunun üçüncü zürafasına ipimizi takayık. Üçüncü zürafasına ipimizi taktık. Bunu alt ipi yaptık. Yandaki zürafaya geçtik. Bir köprü oluşturduk buraya. Alt ipini de yünün içine alarak köprünün üstüne geri dönüyük. Şimdi bu köprünün içine pırpır yapacağız kızlar. Bu ip çok kötü. Çok ince. Çok da düğmeli. Bazı ipleri çok güzel oluyor, bazı ipleri hiç güzel olmuyor. Bozdu, bozdu. İki. Yünle diğer pırpırın boyuna götürük. Çekik, iyice kapatmadan düğümümüzü ayarlayık onu ve kapatayık onu. Üç pırpır. Bir tane daha koyalım ha. Gördüğünüz gibi kızlar, ben pırpırlarımı çift düğüm edeyim. Sıkıntı yaşamıyorum. Yani tek düğüm yaparsan döner, çift düğüm yaparsan şey tek düğüm yaparsan dönmez, çift düğüm yaparsan döner. Felsefesi boş. Yok öyle bir şey. Dört pırpır yaptık ha. Şimdi bunu ipimizi buradan koparalım. Alalım o bir ipimizi. <clears throat> Yine aynı şekilde üçüncü zürafaya tutturduk ipimizi. Yandakine geçiş yapayık. Bak bu ip kalın mesela. İşte dört kat. İçine geri döndük. Elim nereye dur? Kameraya hiç bakmam kızlar. Ben kameradan bakarak yapamayayım. Elime bakmam lazım. Elime bakayım, kamerayı unutayım. Sen bu tarafa gel. Bozma işimi.
Bir pırpır. Bu çestak çestak bu model bir çestak bir model. Bu çestakmalar yüzünden biraz şey ediyor. Ceciktiriyor. Ama bunu yeni başlayanlar da rahat bir şekilde yapabiliyor. Çok da ben seveyim onu, güzel duruyor. Tabii ben sıklığını kendinize göre ayarlayabilirsiniz onu. Evet, dört pırpırımı da yaptım. Koparalım tekrar ipleri. Alalım moru. Moru da alik ya yüzü değiştirecek. <laughs> Evet. Tekrar aynı işlemi. Aynı işlemi yapayım kızlar. Aynı işlemi yaptığımız için göstermeme gerek var mı daha? Pırpır yapayım işte. Yani basit bir model. Hem basit hem de gösterişli. Ben çok seveyim onu. Bak bu da ince bir ip. Haydi, haydi. Yani tek makasın ucunun tek nere buldu? İşte kızlar. Bu renklerden böyle o birlerinde üstünü yapıcılıyım. İşte sonuç kızlar. Ben çok beğendim onu. Çok güzel değil mi size de? Çok güzel durmuyor mu? Yapacak olan herkese kolayca olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşeye bir tane zil var. Orada tıklarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Bana destek olmayı lütfen ihmal etmeyin dedim. Size Allah'a emanet ettim. Bir dahaki modele görüşmek üzere. Hoşça kal.